Ben Mehmet Ali Ekmekçi. Bu mesleğe 13 yaşında başladım. Şu an 55 yaşındayım. Bu mesleğin içerisinde yani aşağı yukarı 180 senedir devam etmekteyiz. İlk buranın kurucusu Halil Ekmekçi. Ondan sonra oğlu Şaban Ekmekçi devam ettirdi. Arkasından babam Mahir Ekmekçi. Şimdi de biz devam ettiriyoruz. Adana'da genellikle kebap ekmeğini kalitesini bildikleri için bizi tercih ederler. Ekmeğimiz 1-2 saatte kurumaz. Bu da bizim dededen kalma sırrımızdır. Hala da kaliteyi bozmamaya çalışıyoruz. Ona göre her şeyimiz tercihi, yani birinci sınıf unumuz, odunumuz dahi birinci sınıf ustalarla, birinci sınıf unlarla çalışmaktayız. Şu anda biraz işimiz düşük olduğu için yani 1500-2000 civarında çıkarıyoruz. Tam kapasiteyle 3500-4000 ekmeği bulabiliyoruz. Şimdi pandemi dolayısıyla kebapçılarda da iş düşük. Sabah 5.30'da 6'da ekmek çıkmaya başlıyor. Saat 4'e kadar durmadan devam ediyoruz yani. Kebapçıların isteğine göre, siparişlerine göre devam ediyoruz. Tezgah satışımıza gelen isteyen istediği kadar alabilir. Kebapçılarımız da çoğu zaman kendi götürüyor. Bazı uzak kebapçılarımıza da biz kendimiz servis yapıyoruz. İki tane servis arabamız var. Adana'nın dört bir tarafına ekmeği ulaştırıyoruz yani şu anda.